Bu videoda sayfalandırmayı oluşturuyoruz. Yine karakterler içerisinde oluşturacağız. Tabi butonlarımız olacak. İleri ve geri yapacağız. İleri ve geri yapma butonlarına tıkladığımızda sayfa use state'ini arttırmamız gerekecek. Şimdi öncelikle handle ileri diye bir fonksiyon oluşturalım. Handle ileri çalıştığında e parametresini alsın. E nokta prevent default diyeceğim. Ve set sayfa diyerek sayfayı bir arttırıyorum. Sayfa bilgisini aldım. Artı bir dedim. Aynı şekilde handle geri diye bir fonksiyon oluşturalım. Burada da set sayfayı çalıştırdığımızda sayfa bilgisini eksi bir yaparak düzenleyeceğiz. Şimdi handle geri ve handle ileri eventlerimiz oluştu. Burada ben karakterler içerisinde hangi sayfada olduğumuzu bilmek için de bir uyarı mesajı vereyim. Rick and Morty diyor. Karakterler diyeyim. Ve sayfa iki nokta üst üste sayfayı burada render edelim. Daha sonra tabi burada bir divimiz vardı. Karakterler class name'ini alıyordu. Bunun hemen altında da butonlarımı oluşturacağım. Bir div oluşturdum. Butonlarım tabi info bilgisinin içerisinde prev ve next bulunuyordu. Prev eğer ilk sayfadaysa null durumdaydı. Next son sayfadaysa null durumda olacak. O yüzden kontrol ederek butonlarımı oluşturabilirim. Böylece artık ileri ve geri ilk sayfadaysa ya da son sayfadaysa görünebilir. O zaman ben karakterler nokta info diyeceğim. Evet. Info. Infoyu ısrarla diyemedik. Evet, şöyle yapayım. Prev diyorum. Birleştirdim. Prev var ise o zaman benim butonumu gösterebilirim. Bir tane buton oluşturdum.
geri yazsın ve class name olarak B T N'yi veriyorum. On click anında da handle geri çalışsın. Aynı ileri için yapacağız. Prev değil, next'i kontrol edelim. Handle ileri çalışsın ve üzerinde ileri yazsın. Böyle yaptığımda şimdi sayfayı yeniliyorum. Sayfanın en altında ileri ve geri butonlarımız olacak. İleriye tıkladığımda sayfa tekrardan yenilendi. Sayfa ikiye geçtik. Tabi baktığımızda ileri ve geri düzgün bir şekilde durmuyor. Onu da düzenleyelim. Butonları oluşturduğum divin içerisine diyorum ki style iki süslü parantez açtım. Display olarak flex olsun. Virgül justify content olarak space between olsun. Bir virgül daha iki rem diyorum. Şimdi çalıştırdığımda sayfa ileri dedim. Baktığımızda evet, sayfayı yenileyelim. İleri dedim. Evet, gördüğünüz gibi butonlarımız oluştu. Geri dediğimde de ilk sayfaya geçiyoruz.